40 bin kere maşallah. Vallahi 40 bin kere maşallah. Şunun baksana. Ne yapalım işte, evimize geldik, çok mutlu olduk.
Nasıldı süreci? Bayağı hastanede kaldı herhalde.
Evet. Bir buçuk ay, bir buçuk ay kaldık.
Mutlu musunuz bayramda yanınıza geldiği için?
Evet. Mutluyuz.
Sağlığı nasıl?
İyi şükür.
1,5 ay sonra da tekrar kalan tedavileri devam edecek. Buna da şükür. Bugün bayram arifesinde bir bayram hediyesi oldu bize. Ailesine, akrabalarına ve çevresine, köyüne. Allah sağlık versin. Bu vesileyle de tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralı olan gazilerimize de Allah'tan şifa diliyoruz.